Döner Efsanesi kırk dokuzuncu günde beraberiz arkadaşlar. Hızlıca oyunumuza girelim vakit kaybetmeden. Evet, ilk müşterimiz geldi. Hemen hızlıca dürümünü yapıp veriyoruz. Ver. Gelen ikişerli istiyor.
Hemen geliyorum.
Daha üç dakikadan fazla zamanımız var. Döneri dolduralım.
Emrinizdeyim.
Paraları bir topla.
iki dakikalık bir zamanımız var. Bugün yirmi müşteriden fazla almayı planlıyorum. İnşallah alırım. Hemen hızlıca şu abiyi gönder. Şu arkadaşa ver. Şunları ver. Şu arkadaşı gönder. Şu arkadaşı da gönder. Şu arkadaşı da gönderelim. Arap geldi. Tamam. Tamam. Evet. Şu Arap abiyi gönder. Şu ablamı. Bir, biraz daha döner keselim. Patatesimiz yeterli. Şu ablayı gönder. Şu ablanın dönerini yap. Hemen abinin dönerini yap. yirmi saniye belki bir iki tane daha müşteri alabiliriz. Bunu da böyle sar. üç saniye kaldı. Arkadaşı veremedik. <coughs> Yetişmedi. yirmi bir müşteri. Bir müşteri fazla almışız. Güzel. İyi para toplamaya başladık bu ara. Güzel gidiyor.